Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi.
Allah iyilikler versin.
Merhaba.
Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposunun içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara ve yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini bizlerle paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi Hedef Solucan kurulduğu günden günümüze başarılı, kaliteli hizmetleriyle şu an bu sektörde herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmelerden biri. Ben burada verilen hizmetler, ürün yelpazeniz, özellikle tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sevgili izleyicilerimizle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve izin verirseniz Sayın Mehmet Durna ile başlamak istiyorum. Sizi biraz tanıyabilir miyiz efendim?
Ben yetmiş iki doğumluyum. Malatya Hekimhan Taşyolu köylüyüm. seksen dokuzda beri İstanbul'dayım. İşte bir firmada çalışıyorduk. Kendi iş yerlerimiz vardı. Onları kapattık. Şimdi üç arkadaş bir yerde çalışıyor. Sonra bu iki bin on altıdan beri bunu araştırması yaptım solucan izleri üzerine. Aşağı yukarı bir, bir yıl sonra araştırmamdan sonra arkadaşlarla işbirlik yapıp bu işe başladık. Bu iş...
Hedef Solucan'ı kurduk.
Evet efendim.
Şimdi bundan öncesi de tabii işletmeyi kurmadan önce de bir iki yıllık bir Ar-Ge çalışmamız oldu.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Ve üç ortak, iş ortaklarınız Sayın Orhan Aydın ve yine üçüncü iş ortağımız Eren Sara Beyefendi ile birlikte bir araya gelerek Hedef Solucan'ı kurdunuz.
Eren Sara.
İyi ki de kurdunuz.
Evet.
Çünkü bu sektörde böyle bir ciddi işletmeye ihtiyaç vardı.
Evet.
Başarılı firmaya ihtiyaç vardı. Bunu da son derece başarılı bir şekilde devam ettiriyorsunuz. Ben biraz sonra yine bilgilerinizi ve özellikle hizmetlerinizden bahsedeceğim. Ama hemen dönüp Orhan Bey'e de sormak istiyorum. Orhan Aydın kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Orhan Aydın, aslen Artvin Şavşatlıyım. Hedef Sol'a hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum gelip bizi haber yaptığınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, iki bin on altı senesinde Mehmet abi benden bir üç dört ay daha önceden araştırmaya başlamıştı. Daha sonra bana da sordu. üç dört ayda beraber bir araştırmamız oldu. iki bin on yedi senesinin başlarında Allah'ın izniyle bu işe başladık. Hedef Sol'u kurduk.
Ve çok kısa zamanda biraz evvel de söylediğim gibi bu sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Ben verilen hizmetlere geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum.
Evet.
Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz efendim?
Burası şu anda yüz seksen metrekare yerimiz var.
yüz seksen metrekare kapalı alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz ve üç ortak olduğunuz için de üçünüzün özellikle hizmetleri ve emekleriyle işletmecilik devam etmekte.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmete geçmeden önce yine talepler ağırlıklı olarak size nerelerden gelmekte, hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
İlk başta yakın illerden gelmekte tabii ki. Uzak iller tabii uzak olduğu için karşı taraf biraz karamsar kalıyor. Hani gelirler mi, getirirler mi ürünleri diye. Ama bu konuda hiçbir problemimiz yok. Hiçbir iletişim aktarma, e, problemimiz yok. Bütün illere, seksen bir ilin seksen birine de Allah'ın izniyle ürünü istediği vakitte, istediği saatte gönderebiliriz, ulaştırabiliriz.
Ürün gönderebiliyoruz. Şimdi biraz evvel de söylediniz. Özellikle bulunduğumuz yer İstanbul Pendik. Doğal olarak da yakın çevre il ve ilçelerden gelen taleplere yine cevap verebildiğimiz gibi Türkiye'nin seksen bir ilinden gelecek taleplere de cevap verebiliyoruz.
Kesinlikle.
Uzak illerin özellikle size ulaşmaları halinde ürün gelir mi gelmez mi, ciddi davranırlar mı gibi kaygıları ve tasaları olmasına rağmen Zaman içerisinde verdiğiniz ürünler ve hizmetlerle, müşteri memnuniyetleriyle onların da size olan güvenleri başladı ve bugün Türkiye'nin birçok noktasına ürün gönderdiğimizi söyleyebiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Şimdi burada verilen hizmeti biraz açalım mı? Gelen talepler doğrultusunda değerli izleyicilerimize siz sadece gübre değil aynı zamanda solucan sektörde hizmet veren firmalara da sunum yapıyorsunuz.
Solucan da satıyoruz. Evet.
Onunla ilgili biraz bilgi alabilir miyim?
Evet. Ee, şimdi e, şöyle söyleyebilirim. Biz şu ana kadar aşağı yukarı gübre şu ana kadar çıkartmadık ama e, kırk bin hazırlıkları yapıldı, elemesi yapıldı.
Hazırlıkları yapıldı.
Şu anda satışa hazır bir şekilde bekliyor. kırk bin liralık civarında bir, kırk bin T L civarında bir solucan satışımız oldu işe başladığımız günden beri. Ee, şu anda gübreyi de kesme, eleme, kırma olayları gerçekleştikten sonra satışa hazır bir şekilde e, isteyen, talep eden arkadaşlara ulaştırabileceğiz.
Şimdi Orhan Bey, sizden özellikle sizin gibi bu sektörde hizmet veren, işletmecilik yapmak isteyen arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda onlara solucan gübre gönderdiniz.
Evet.
Ama bu süre içerisinde bununla ilgili hazırlıklarınızı altyapınızda tamamladınız.
Evet. Tabii kesinlikle.
Bugün itibariyle gübre talebinde bulunan, gübre siparişinde bulunan herkese de bu konuda da hizmet verebileceksiniz.
Evet. Tabii ki.
Şimdi biraz evvel söyledik. Biz Türkiye'nin seksen bir iline ürün ve hizmet gönderebiliyoruz dedik.
Evet.
Bizi izleyen değerli izleyicilerimizden böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşacak değerli izleyicilerimiz efendim?
Ya bize sosyal medyayla ve bizim işte sayfalarımızda.
Sosyal medya sayfalarından özellikle Instagram adresimiz var.
Instagram
Evet, evet.
Size Instagram adresinden nasıl ulaşacak sevgili izleyicilerimiz efendim?
adresimizden Instagram adresine Hedef Sol yazdıklarında bize ulaşabilirler.
Hedef Sol yazdıklarında sizlere sosyal medya sayfalarından değerli izleyicilerimiz ulaşmaları halinde burada verilen hizmet ve görselle ilgili detay bilgilere ulaşabilecekleri gibi ayrıca telefon numaralarınız var.
Evet. Evet, evet, evet. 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 Evet.
Sizlere ulaşacakları telefon numarası.
Benim telefonum sıfır beş otuz sekiz üç yüz seksen dokuz elli dört kırk dört yirmi dört saat ulaşabilirler.
Bu, bu numaranın yanı sıra yine size ait telefon numaranız.
Ee, ben zaten telefonla ulaşmalarını isterim. Arada samimiyet olsun diye. Ee, ben karşılıklı ilişkilerin samimiyetin ve hatır gönül meselesini gerçekten önemseyen birisiyim. sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz kırk beş on beş otuz beş numaralı telefondan da bana ulaşabilirler.
Bu numaradan da sizlere ulaşıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Ayrıca üçüncü ortağımız değerli arkadaşımızın telefon numarası.
Ee, bize ulaşabilecekleri gibi ayrıca diğer ortağımız Eren Sara sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz on sekiz kırk yedi doksan beş numaralı telefondan da diğer arkadaşıma da ulaşabilirler.
Ulaşma imkanları var. Verilen siparişler anında harikulade bir şekilde onlara sunulabileceği
Tabii.
Aynen öyle.
gibi size danışmak adına da sevgili izleyicilerimiz sizlere bu numaralardan gün içerisinde biraz evvel özellikle Mehmet Bey'in de söylediği gibi yirmi dört saat ulaşabilme imkanı var.
Evet. Evet.
Şimdi sektöre girişinizle günümüz arasındaki mesafede başarılı hizmetler, taahhütleri zamanda yerine getirmek, ürün kalitesiyle şu an sektörün en iyisi olduğunuzu ısrarla söyledim.
Aynen öyle. Aynen.
Ama biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar, işletmeler de bulunmakta.
Evet.
Özellikle değerli müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir efendim?
Ya bizde tercih edecek özelliklerden daha çok biz kalite, Ve çok e, verimli olan işleri ve işin arkasındayız yani. Gelen kişiye bir gün bugün var yarın yok gibi değil. yedi yirmi dört saat arkasındayız.
Harika. Taahhütleri zamanında yerine getirmek.
Aynen öyle.
Mutlaka verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmanız.
Evet.
Kaliteli ürün göndermeniz ve ve en önemlisi dürüst, ilkeli çalışmanız sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar diyebiliriz.
Aynen öyle. Kalitenin peşindeyiz zaten. Evet.
Evet, kesinlikle.
Şimdi buyurun.
Ayrıca bizden solucan aldıklarında e, hani bizden solucan aldın senin artık bizimle işimiz yok değil. Kesinlikle ayda tabii kesinlikle o ikimizin arasındaki bağın başlangıcı ilk ilmek diyebiliriz.
Aslında o bir başlangıç.
E, ilk ayda kesinlikle ayda en az iki üç kere gidip ziyaret ediyoruz.
Hizmet artarak devam edecektir diyorsunuz.
Hani nasıl yapıyorsun, ne veriyorsun, ne vermiyorsun, şunu ver, şunu verme. Tecrübelerimizi aktararaktan onu da aşağı yukarı bizim seviyemize gelene kadar kesinlikle e, tabii tabii kesinlikle.
Takip ediyoruz. Hizmetlerimizi de devam ettiriyoruz diyorsunuz. Şimdi biraz evvel söyledim, bu sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri aslında bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaşıyorsunuz dikkat ederseniz.
Evet.
Kalite, ürün kalitesi, taahhütleri zamanında yerine getirmek.
Kalite aynen öyle kalite.
Evet.
Ama bana göre sizi bu sektörde başarılı kılan en önemli unsurlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun zamandır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var.
Kesinlikle.
Ki onlar sizden aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturuyorlar.
Evet.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Ben şimdi bizim tüm arkadaşlarına, tüm müşterilerimize yani bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederim onlara. Devamlı yanlardayız. Kalite
Tekrar tekrar bizi tercih ederse biz de onlara hizmet vermekten keyif duyacağız diyelim.
aynen öyle. Tekrar tekrar çok memnun kalırız. Onlar da memnun bırakırız yani.
Efendim sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli müşterilerinize?
Bizi tercih eden bütün müşterilerimize, bizi tercihleri ettikte, tercih ettikleri için, bizimle samimiyet kurdukları, arkadaşlık kurdukları, dostluk bağı kurdukları için ayrıca çok çok teşekkür ederiz. Bizi tercih etmeye devam etsinler. Bizi tercih etmemiş ve tanımamış olanlar da bizi tanısınlar önce. Daha sonra tercih edip etmeyeceklerine kendileri karar verebilirler.
Önce bir tanısınlar, mutlaka bir çayımızı kahvemizi
Evet, kesinlikle,
Aynen
içsinler ya da bizimle
kesinlikle,
öyle.
irtibata geçsinler diyorsunuz.
kesinlikle. Evet.
Şimdi solucan gübreden sürekli söz ediyoruz. Biliyorum dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde solucan gübre uzun zamandır tercih edilen ve kullanılan bir ürün aslında.
Evet. Evet.
Türkiye'ye girişi çok geçmişe dayalı bir tarihi yok maalesef.
Tabii.
Ancak dünyada tarımı en iyi yapan işletmelere baktığımızda ki bunun en yoğun kullanımı zannediyorum İsrail, sonra Amerika Birleşik Devletleri,
Evet.
Avrupa Birliği ve Avrupa.
Fransa, Almanya gibi ülkeler çok yoğun bir şekilde kullanmaktalar. Şimdi solucan gübrenin özellikle tarıma girmesiyle ya da tarımımıza girmesiyle değerli tüketicilerin bu aradaki bağda nelere sahip olacaklar?
Evet. Evet.
Bunlara ne sunuyor? Solucan gübrenin tüketiciye özellikle katkısı nedir?
Öncelikle şunu söyleyeyim. İlk sırada saydığınız İsrail bize senede yüz yirmi milyon ton gü-, kimyasal gübre satıyor ve kendi ülkesinde kimyasal gübre kullanmak kesinlikle yasak. Çok büyük cezaları var.
Ee, ayrıca şunu da söyleyeyim. Ee, organik gübreyi neden tercih etmeliyiz? Bizim ismimiz Hedef Sol. Neden Hedef Sol? Biz kendimize bir hedef koyduk bu işe girmeden önce. Bizim bir hedefimiz var. Türkiye'den ilk başta kimyasal gübreyi kaldırmak, daha sonra organik gübreyi Türkiye'ye yaymak, daha sonra organik ürün elde etmek, daha sonra da tohum olarak organik tohuma geçmek.
Çok çok önemli. Bakın, Türkiye'nin şu an dışarıya bağımlılıklarından birinden söz ediyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Gerek gübrenin dışarıdan temini, gerek tohumun dışarıdan teminleriyle.
Evet, kesinlikle.
Aynen öyle. Evet.
Aslında biraz evvel sizin özetle sunduğunuz, onların bize yapmak istedikleri ve vermek istedikleri ürünleri maalesef alarak ülkede hem organik olmayan, doğal olmayan, tamamen suni ürünlerle beslenmemiz hem de geleceğimizin sağlığıyla oynamamız söz konusu.
Maalesef. Evet. Sağlığımızı bozar. Evet, kesinlikle.
Eğer sizin de biraz evvel söylediğiniz gibi ürettiğimiz bu ürünlerle tarıma tam anlamıyla bir müdahalede bulunabilirsek gelecek yıllarda yurt dışına olan bağımlılıklarımızdan kurtulup ekonominin katkısı olduğu gibi son derece kaliteli beslenmiş, son derece kaliteli bir gençlik ve jenerasyon bekleyecek
Aynen öyle. Evet.
Kesinlikle.
bizleri. Bu da ülkemizi hem maddi hem manevi açıdan son derece gelişmiş bir ülke haline getirecek.
Evet. Evet.
Tıpkı o ülkelerde olduğu gibi. Aslında bakın biraz evvel siz de söylediniz.
Kesinlikle.
Milyonlarca ton gübre ihraç ediyorlar.
Evet.
Ama kendileri bu gübreyi asla kullanmıyorlar.
Evet, kesinlikle.
Doğal ve organik ürün kullanıyorlar. Buradan da sevgili izleyicilerimize böyle bir tavsiyede bulunalım. Lütfen önce üreticiler, sonra tüketiciler solucan gübrenin faydalarını bilip öğrensin.
Evet. Evet.
Ve ürün alırken de özellikle solucan gübre ürünü olmasına ısrar etsinler ki
Evet.
Dikkat etsinler.
tarımla uğraşan değerli arkadaşlarımız, dostlarımız da bu ürünü kullansınlar.
Evet.
Zaten tarımla uğraşan arkadaşlar da bunu bir kere denedikleri zaman bunun farkını gerçek manada görecekler. yüzde seksen ile yüzde yüz arasında ürün artışı sağlıyor. E, sulama konusunda çok çok eksiye indiriyor. E, don olaylarına karşı koruyor. Erken hasat fırsatı veriyor. Solucan gübresinin üreticiye gerçekten çok fazla faydası var.
Şimdi çok kısıtlı alanlarda aslında tarım yapıyoruz. Evet, tarım ülkesiyiz maalesef ama
Evet.
Evet maalesef.
nüfusun artmasıyla ve yerleşimlerin özellikle genişlemesi ve artmasıyla tarımda kullandığımız arazilerin de kısıtlandığını biliyoruz.
Evet.
Bu kısıtlı arazilerin yıllar içerisinde artık verimini kaybettiği, vitaminini kaybettiğini hepimiz tarafından biliniyor.
Evet. Evet. Evet.
Ancak bu tarımla, özellikle bu sektörde solucan gübre tarımıyla hem toprağın verimini tekrar toprağı canlandırmak, onun kendi ana verimine ulaşmasını sağladığımız gibi,
Evet. Evet.
Evet.
biraz evvel size söylediğiniz gibi gerek verimin yükselmesi, gerek kalitenin yükselmesi ve ürünün de son derece organik ve doğal bir şekilde bize ulaşmasını sağlayan solucan gübre bizim de değerli izleyicilerimize tavsiyemiz diyelim.
Evet, kesinlikle. Evet.
Efendim aslında burada verilen hizmeti bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız yok.
Evet.
Ancak çok yoğun bir çalışma temposunun içerisinden bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ben tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.